Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kasaptan kaçma oyunu oynuyoruz. Ve yanımda Verom var. Bugün onunla beraber şu görmüş olduğumuz dombili kasaptan kaçmaya çalışacağız. Dışarısı asla kaçamayacaksın diyor kasap. Gördüğünüz gibi dışarısı kapalı arkadaşlar. Şimdi buradan kaçmaya çalışacağız. Aa, balık kime benziyor acaba? Oğlum. Öf öf öf. Öf.
Kanka ben de ajanların korumalarını şey yaparım.
Oğlum osurdu lan.
<laughs> Kaç kanka.
Oğlum harbi osurdu adam. Dur bunlara değme. Etlere değme.
Abi
Öldün değil mi lan? Hadi ben seni bekliyorum. Helal lan. Gel. Tamam. Şimdi buradayız. Bu ne? Bu diş mi? Ne bu?
dişleri çıkıyor galiba.
Oğlum kafam beyazladı.
Aa, denize düşünce ölüyormuşsun.
Bir evcil ejderha yazıyordu lan. Evcil ejderha mı alsam acaba kendime? Oğlum kafam.
Ben geçtim kardeşim.
Bu arada suyun animasyonu çok gerçekçi.
Burada küpleri çık.
Kanka baksana, su çok gerçekçi değil mi?
Evet.
GTA 6.
8K.
GTA 6 fragmanı. Yer kayacak bence bak. Aynen dediğim gibi oldu.
Abo ben
Aha. Oğlum chat'e baksana be. Ecrin efendim, ne haber?
bekle.
İyi senden. Rocky buna gel.
Oha.
Oğlum bunlar tam bir baba pro dostum.
Acaba bizim
Evet. Arkadaşlar bizi okulda çok zorbalıyorlar. Lütfen yardım edin. 155'i ararsanız iş çözülecek.
Ha kanka 155 kalmıştı bir daha.
Kanka 112'den aranıyor değil mi şimdi?
Evet.
Bu ne? Anladım artık ne olduğunu. Bak bak, bir baba pro gibi geçeceksin. Bak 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 bak. Hop, timing önemli burada. Zamanlama yapmamız gerekiyor. Evet şu an matematiksel formüllerle buraya geçtim.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Etlere çarpmayacaksın işte, bu kadar basit.
Allah Allah. Ben yiyeceğiz zannediyordum onları.
Turşu.
Kanka bacon bu arada domuz pastırması. Evet arkadaşlar, hem videolarımızda eğitici hem eğletici hem pardon hem eğitici hem öğretici hem bilgilendirici hem de eğlenceli içerikler bulunmakta. Kanalıma like atıp abone olursanız ve annenizin ve babanızın kredi kartını yazarsanız, kredi kartı şifresini yazarsanız ve ekstradan TC kimlik numaranızı yazarsanız çok sevinirim.
Kanka Ç'ye basınca bir şey oluyor.
Neye basınca bir şey oluyor?
Ç tuşuna.
Ç'ye mi?
Evet.
Kanka orada emote atman gerek. Aha buraya düşsek var ya parçalarımızı bulamazlar. Aslında parçalarımızı bulurlar. Kıyma olur.
Kanka beklesene.
Senden köfte inek var oğlum burada. Dın dın dı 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 dın. Dırırın. Dın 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 dırırırın. Dın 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 dın. Oğlum şuradaki inek bile senden daha güzel oynuyor. Dın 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 dın. <gasps> Ölecektin az kalsın. Dın. Yine ölecektin. Dın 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 dın. Oy.
Baba Pro.
XXX Baba Pro XXX.
Kanka bende skip geçme butonu var.
Robux'la. Dın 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 dın. Oğlum dinek ne lan? İneğin ağzına gireceğiz birazdan. Bak bak bak, Baba Pro olduğum için hemen. Bak normal noob'lar şuradan geçer ama baba... Ana! Duvar koymuşlar. Su animasyonları çok gerçekçi ama bu oyun. Dilimin ucunda kanka, dilimin ucunda. Tam söyleyeceğim. Bak dilimin ucunda şu an tam söyleyeceğim, sen söyledin.
Abi o benim kulaklığın şarjı bitiyor. Vay be.
Kulaklık. Hoparlörden Oğlum bu Bu ineğin dişleri çok güzel değil mi?
Bu arada. Tam konuşacağım birazdan.
Yalarım ben.
İnek mi var oğlum orada?
İneğin dişleri işte. Çok beyaz.
Ha.
Bembeyaz.
Gel gel gel. Of dile bak daha.
Küçük diline kafa atacağım. İtiyorum seni. Harbiden ittim. Ben... Ah. Bak. Yeşil elma daha güzel. Kırmızı elma mı yeşil elma mı?
Kırmızı.
Yeşil bu arada. Havuca bak.
Bu arada arkadaşlar yeşil elma mı kırmızı elma mı yorumlara yazmayı unutmayın.
Abi ben
Ve annenizin veya babanızın kredi kartının hanelerine CVV'sini, son kullanma tarihini yazarsanız çok sevinirim. Oğlum Siri açıldı.
o kredi kart numarası tersi.
Bak dur. Bak dur bak. Ahmet Aga'dan öğrendiğim bir taktik var. Aga taktiği bak. %100 işe yarıyor bu arada. Bu değil. Bu. Gel.
Ortadaki. Yok soldaki galiba.
Hayır. Soldaki. Aga taktiği. Soldaki.
Sağ bu arada.
Sol. Sağ.
Kanka orta. Sen nereden biliyorsun kardeşim? Sen BabaPro musun?
Kanka aga taktiği yapıyorum. Videoyu izleyenler anladı. Eski Ahmet Aga izleyicileri anladı. Ortada. Oğlum çok güzel bir yere geliyorsun. Gel gel gel. Efsane bir yer.
Hayır öldüm.
Oğlum efsane bir yer. Kanka efsane bir yer var. Bok yoluna gidiyoruz şimdi.
Gir. Oy. Minecraft'taki fakirin evi.
<laughs> Kanka bok bunlar biliyorsun değil mi?
Evet.
Sifonu çekince gitmeyen bok parçası. İnşallah ineğin götünden çıkmayız. Abi ineğin götünden çıkıyoruz. Kanka bana hak edersem iPhone X Max Ultra alır mısın?
Haki.
Sen nereden biliyorsun?
Baba Prolar bilir.
Çünkü sen Instagram'da günde 10 saat vakit geçiriyorsun. Bunu biliyorum. Saklamana gerek yok. Çünkü sen bir asosyalsin. Aynı benim. Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereyim. Venom'un babası 5 yıl önce süt almak için evden ayrıldı ve bir daha geri dönmedi. Değil mi?
Hayır.
Yalan söyleme. Ben biliyorum.
Hachiko olayına benzedi ama neyse.
Açık mu? <laughs> Evet arkadaşlar. Venom 5 yıldır babasını tren istasyonunda bekliyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar panel kullanan bir turşu arkadaşımız var.
Kanka bak daha şu arkana bak, arkana dön, arkana dön. Bak nasıl çıkıyor.
Oğlum.
<laughs> Bizi enayi yerine koydular.
Bir yapımcı harbi çok kötü bir. Sen tramvay sapığını biliyor musun?
Bilmez miyim? Arkadaşım olur sen.
MST KZL 3428.
<laughs> Yapacak mısın? Bunu kesecek misin cidden?
Hayır.
Tamam.
Oğlum bana baksana. Nerede durdum?
Aa kanka bizim sınıftaki birisi var burada. Bak bak.
Hemen geliyorum.
Benim nerede durduğuma baksana.
Oy!
Benim nerede durduğuma baksana.
<laughs>
Kanka fazla kaçırdım ayarı. Dur ben böyle gelmeye çalışacağım. Dun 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 dun. Abi shift lock açtım.
Aa, tamam işte. İlk domuzun ismini, ikincisinin A, üçüncüsünün Z, dördüncüsünün L, beşincisi I.
<laughs> Bu arada sence bu video tutar mı?
Tutar.
Bence de tutar. Böyle kapağı efsane bir şey bulmamız gerekiyor ama böyle. Bekle kanka bir thumbnail yapacağım. Şu duvara geçsene. Bekle şimdi. Sen tam zıplarken... Oo!
Ne? <laughs> Ya!
Oo! <laughs> Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum. Oğlum.
Senin Allah belanı versin. Bir daha çıkacağım buradan.
Kanka harbiden yemin ederim bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Dun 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 dun. Kanka şurada bir zıplarken pozunu çekeceğim. Sen man face'sin yani. Şurada duvara tam yaslanma ama şurada bir zıpla fotoğrafını çekeceğim orada. Orada değil, şu duvarda dur. Bak şöyle yapacağım. Böyle.
Ya kanka düşeceğim sonra Allah seni.
Hayır hayır vallahi tam burada zıpla böyle. Kanka kapak fotoğrafı yapacağım seni. Videoya. Evet. Çok uzun sürmedi aslında. 20 dakikadır videodayım ha. Hadi yarış yarış yarış.
Bir de bunu keseceksin.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, Bak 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 moonwalk yapıyorum. Eci bici bokki, eci bici bokki, bici bokki, bici bici bokki.
Ecbici bok ne oğlum?
Aha bak şimdi bak.
<laughs> Harbi.
Şu başarımı al. Şunu da al abicim. Bunu niye gelmedi bana? Sana geldi mi? Sağ altta bir şey.
Bana geldi.
Bana bir şey gelmedi. Kalıyorum.
Kanka bu çok iyi.
O zaman ikinci video part 2'de bu video geri gelecek.